Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün mor paketi hazırladım. Şimdi onu açacağım. Böyle bir tane havlum var Elsa'lı. Ben bunları sabah sabah yüzümü yıkıyorum. Elsa'sı da burada. Bir tane böyle bir kalemliğim var. Boş yapma. Bir tane böyle mor bir ojem var. Bir tane böyle mor bir ojem var. Böyle. Ben bunu bazen tırnaklarıma sürüyorum. Bir tane böyle mor karpuzlu tokam var. Böyle. Bir tane böyle kolyem var. Böyle. Bir tane böyle Niloyalı tokam çıktı mor. Koyu mor. Aynalı tarak. Burası ayna, burası da tarak. Bir tane böyle bir kalem süslüğüm var. Bir tane böyle gökkuşağlı kalem süslüğüm var. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.